Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bu videoda A Y T iki bin yirmi üçte çıkan en zor polinom sorusunu çözeceğiz. Burada polinomun özellikleri, polinom bölmesi meselesi, polinom ikinci dereceden denklem ilişkisi muntazaman taranmıştır. Kullanacağız. Başlıyoruz. A ve B tam sayılar olmak üzere Px, A, x küp artı ax kare artı bx eksi iki polinomunun sadece bir tane gerçek kökü olduğu biliniyor. Sadece bir tane. P bir eşittir sıfır olduğuna göre A tam sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi Px'i yazalım. X küp artı ax kare artı bx eksi iki. Şimdi P bir eşittir sıfır ne demek? Burada en kritik bilgi bu bak. Şimdi P bir eşittir sıfır şu demek arkadaşlarım. Px'in bir koyunca madem sıfır oluyor, x eksi bir diye bir çarpanı vardır demektir bak. X yerine bir yazınca ne oluyor? birden bir çıkar sıfır, bir şey daha. Px'in x eksi bir diye bir çarpanı var. Hmm, peki. X eksi bir. Şimdi bir tane çarpanın x eksi bir olduğunu anladım. Peki öbür çarpan şöyle olabilir mi? Şimdi aklına şu da gelebilir. Bir tane daha x eksi bir yazsam hala bir tane bir kökü var. O zaman şöyle olur ama değil mi? X eksi bir, x eksi bir yaptım mesela. X, x kare, burada x küp var. Bir tane de x artı bir şey daha gelir. O zaman birden başka bir kök daha üretmiş oluruz. Demek ki böyle değil. Buna tik atıyoruz. Hayır. O zaman px şöyle olacak. Diğer senaryoya gelelim. Yani x eksi birin karesi orada çift katlı kök olursa üçüncü kök daha geliyor. O da birden farklı bir kök üretiyor. Burayı sıfırlayınca hayır, bunu istemiyoruz. O zaman diğer alternatif. Sadece x eksi bir çarpanı var. Diğer çarpan nasıl bir çarpan onu tanımlayalım biz. Bak burada x küp var. Burada x var. O zaman şurada x kare olmalı ki x kare ile x çarpınca x küp gelsin bir. Bir şey daha. Sonda da bir artı iki olmalı. Niye? Bak bunun sabit terimi eksi iki. Burada eksi bir var. Eksi bir ile artı iki çarpacağım ki eksi iki gelsin. O zaman şurada ortada bir şey daha lazım. Ne gibi? M gibi. Güzel. İşte diğer çarpan. Demek ki Px bununla bunun çarp, e, çarpımından geliyor. Bir bunun bir kökü. Zaten sadece bir tane kökü var diye biz öyle yazdık. O kök bir. İşte şuradan kökün olmadığını biliyoruz. Kök yok.
Peki ikinci dereceden bir polinom fonksiyonun kökü yok ne demek? Kökü yok şu demek bak. Ben hep diyorum ki bir önceki videoda da dedim. Polinom, ikinci dereceden denklem, parabol eşitsizlik özünde bir konudur. Bağlantıları çok iyi kullanacaksın. İkinci dereceden bir parabol yukarı bakıyor. Kökü yok demek şu demek. Demek ki x eksenini kesmiyor ki kökü yok. Demek ki kökü yok. Kökü yoksa x eksenini de kesmiyorsa o zaman deltası negatif demektir bu ifadenin. Şurası da bir. Deltasını yazalım. B kare eksi dört A C diyorduk. M kare eksi dört bir iki. Yani M kare eksi sekiz küçüktür sıfır. Güzel. Bu arada ben şunu biliyorum. A ve B'nin tam sayı olduğunu biliyorum. Şunların. Burada M'nin de tam sayı olduğunu biliyorum. M kare sekizden küçük. M hangi değerler alabilir o zaman? Karesi sekizden bak. üç olsa dokuz eder. Demek ki üç değil. ikiden başlayacak. bir olacak, sıfır olacak. Onların negatifleri de olur. Ama eksi üç gene olmaz mesela. M'nin alacağı değerler bunlar. Ama benden ne istiyor? A tam sayısının alabileceği en küçük değer. A ile M arasındaki ilişkiyi bulalım. A dediğim ne benim? X karenin katsayısı. X karenin katsayısını bulalım. Bak dağıtınca şuradan x küp sonra eksi x kare geliyor bir tane. Bak eksi bir ile x kare. Başka? Şu mx ile de x'i çarpınca artı mx kare geliyor. Başka da x kareli ifade var mı bunu dağıtınca? Yok. O zaman x karenin katsayısı ne? X karenin katsayısı eksi bir artı m. Güzel. Eksi bir artı m neye eşit? A'ya eşit. Benden ne istiyor? A'nın alacağı en küçük değer istiyor. O zaman M'nin alacağı en küçük değer kaç? Eksi iki. Onu buraya eklersem A'nın da en küçük değerini bulmuş olurum. Bak buradaki kazanımlara bak. Kökün anlamı, bir tane polinomun o kökle ilişkisi ve yazılması, delta'nın değerlendirmesi ve polinom eşitliği kazanımlarının dördü birden kullandırılmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
أتمنى عينك وتصدق اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.